Merhabalar, ben İbrahim Avcı. Tokaçlı Mahallesi azasıyım. Ee, suyumuz yaklaşık yirmi beş günden beri akmıyor doğru dürüst. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk ve HATSU yetkililerinden müdürlüğüne teşekkür ediyoruz. İlgilendiler, borularımızı getirdiler. Borular döşendi. Yaklaşık iki günden beri su sıkıntımız bitti. Çok şükür akıyor, suyumuz akıyor, şarıl şakır, şarıl akıyor. Yetkililere, ilgilenenlere, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.
Öncelikle merhabalar. Ben Zeytin Dalı Mahalle Muhtarı Riyad Tecime. Oluşan arızadan dolayı yaklaşık yirmi beş yirmi altı günden beri suyumuz kısıtlı bir şekildeydi. Sağ olsun ekiplerimiz, Hatay Büyükşehir Belediyesi, Altınözü Belediyesi buna sessiz kalmayarak bize hattımızı yenileyerek bir çözüm buldular. Yaklaşık altı yüz otuz beş metre yeni hattımızı döşemiş durumdayız. Biz burada öncelikle vekillerimiz, başta Sayın Adem Yeşildal milletvekilimiz, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk ve Altınözü Belediye Başkanımız Rıfat Sarı, HATSU ekibine tek tek buradan mahallem adına, kendi adıma şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, Allah razı olsun.